Bizim yaşadığımız ömür mü yani? Allah Teala Hazretleri inşallah işin ciddiyetini anlamayı bizlere nasip eylesin. Amin. Gözümüzün önünde bir ırk yok oluyor arkadaşlar. Gözümüzün önünde İslam devletlerinden bir ırk, İslam'ın ilk kıblesi gözümüzün önünde ırk, koca bir ırk şu an gözümüzün önünde yok oluyor. Ve hiçbir İslam devleti hiçbir şey yapmıyor. Koskoca bir ırk. Allah Teala Hazretlerinin yeryüzündeki Filistinli Müslümanlar diye ırk olarak verdiği bir topluluk şu an gözümüzün önünde cayır cayır her gün yok oluyor. Her gün. Bir tarafta da Türk'ün ata diyarı Doğu Türkistan'da. Aynı şekilde oradaki Türkler, Doğu Türkistan'daki Türkler de aynı şekilde katliam içinde. Bizler de burada patlıcan, patates, domates, sabah kahvaltısı, hafta sonu gezmeleri, akraba ziyaretleri, ondan sonra nefis cihatı, maç var. E, cumartesi Ebubekir Hoca'nın da sohbeti var. E, haftaya da var. Derbi kaçmaz, maç kaçmaz, şampiyonluk mücadelesi. Oğlum gel burada biz de hep beraber şampiyon olalım. Her hafta biz burada kupa kaldırıyoruz Allah'ın izniyle. Ha? Fenerbahçe en son ben tövbe ettiğimde kaldırdı değil mi? Hala umutları var ya, bırak ya. Hocam ya olursak? Ya ol mübarek adam ya. Galatasaray'da bu sene olmasın ya. Değil mi? O da versin ya. Gariban umi umudu oldu artık ya. Memlekete bak ya. Ya biz İmamoğlu, ya Tayyip Erdoğan, ya Fenerbahçe, ya Galatasaray. seksen beş milyonun derdi bu. seksen beş milyonun derdi bu. İmamoğlu girdi de çıkacak mı? Tayyip bir şey yapacak mı? Ya bana ne? Sana ne ya? Ya sen namazını kıldın mı? İmanını kurtardın mı? He? Cenneti aldın mı? Ne konuşuyorsun ya? Siyaset senin işin değil. Bırak siyaseti büyükler yapsın ya. Bırak takımları da onlar yönetsin. Sen yönetme. Abi senin takımlar ne olacak? Senin takımlar ezecek yani. <laughs> Ulan nereden girdim oraya? <laughs>